Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda Treasure Hunt Simulator'daki The Hunt rozeti nasıl alınır bunu göreceğiz gençler. Oyuna girdikten sonra sağ altta The Hunt sekmeniz var. Sizden 3 tane oyunda bulunan sandığı kırmanızı istiyor. Kıramasanız bile en az kıracak darbelerden birini vurun, başkası kırsın istiyor. Bunlardan biri Ruby, diğeri Diamond, sonuncusu da Amethyst. Bu 5 artıda bulunuyor. Bu 100'ün altında bulunuyor. Bu da 300'ün altında bulunuyor gençler. Ben henüz bunu bulamadım. Şimdi onu bulmaya çalışacağız. Oyunda para kasmak harbiden çok zor. Eğer oyuna yeni başladıysanız. Bunun için de size bir taktik vereceğim. Abi rastgele çukurların birine gidin. Bir tane adam bulana kadar etrafta gezinin. Adam bulduğunuz zaman adamın kıracağı sandığa bir tane şöyle darbe atmanız yeterli. O sandık kırıldıktan sonra para sizindir. İstediğiniz gibi harcayın. Şimdi gençler başlayalım biz yavaştan. 300'ün altına gitmeye çalışacağım. 300'ün altına gidip Ametist sandığından bir tane bulmaya çalışacağız. Umarım buluruz. Bu arada şu Ruby Chest bulmanız gereken ilk chest. Denk gelmişken göstereyim. Güzel denk geldi. İlerleyelim bakalım. Belki Diamond Chest de buluruz. Onu da göstermiş olurum. Ama dediğim taktiği kesinlikle yapın. Oyunda çok hızlı şekilde para kasacaksınız. Milyonlara ulaştığınızda drill falan almayın. Drill hiçbir işe yaramıyor. Sandık kıramıyorsunuz abi. Sadece aşağı iniyor. Çok saçma. Bir de yanlara gidiyor. Gerçi sandık kırarsınız, yanlara gidersiniz ama. Neyse. Tamam. Derinliğimiz 100 oldu. Güzel. Zaten backpack'imiz de olmayacak. Oyun çok değişmiş. 4-5 sene önceki gibi değil. Oyunu sıfırlamışlardı bir de. Ben en baştan kazanmak zorunda kaldım bu eşyalarımı falan. Neredeyse yarısı bitti. 300'ün altına indikten sonra bulmaya çalışırız. Bu da arkadaşlar Diamond Chest. Aa, 2 tane denk geldi. İlla sizin kırmanıza gerek yok. Atıyorum küreğiniz kötüdür. Bir de olsa darbe verin. Başkası kırdığı zaman sayacak zaten. Yarısından fazla kazdık. Bir tane de ametist bulursak çok güzel olacak.
Tamam abi 200 lira geldik. Adam <laughs> yukarı gitmedi. Öldürdü kendini burada. Niye böyle bir şey yaptı oğlum? Neredeyse 250'lerdeyiz abi. Az kaldı. 300'ün altına indikten sonra ametist görürüz gibi. Çocuk da benim yanımda kasılıyor. Lan niye reset çekip duruyorsun? 250'leri geçtik. Az kaldı 300'ün altına inmemize. Bir sürü de Diamond ve Ruby chest gördüm bu arada. Harbiden başkaları yardım ederse çok hızlı biter bu görev. Gençler neredeyse 300'deyiz. Şimdi 300'ün altına indiğimden itibaren her an ametist chest görebilirim ve gördüm şu an. Backpack'im doldu ama bırakmayacağım. Kırabiliyorum yani. Direkt denk gelmesi çok güzel oldu bak. Hem siz de görmüş oldunuz. Kırdık bu arada, sell yapıyorum. Zaten rozetimi aldım. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkürler gençler. Bu şekilde yapılıyordu görev. Dediğim gibi illa kırmak zorunda değilsiniz. Kıracak darbeyi verseniz de burada sayacaktır. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.